Herkese Almanya Stuttgart'tan günaydınlar arkadaşlar. Hepinizi sevgi ve saygılarla selamlıyorum. Kısa bir aradan sonra tekrar işimizin başına döndük. Bir ufak bir sağlık probleminden dolayı bir süre ara vermiştim çalışmaya. Tekrar işimin başındayım. Tekrar çalışıyoruz. İlk müşterimin malını teslim ettim. Şu anda ikinci müşterime doğru yol almaktayım. Hava biraz yağmurlu, rüzgarlı, kar yağıyor hafif. Karışık bir hava var arkadaşlar. Arkadaşlar ben size önce bir selam vermek için açtım kamerayı. Şu anda dediğim gibi ikinci müşterime doğru yoldayım. İlerleyen dakikalarda görüşürüz arkadaşlar. Muhabbetimize başlarız, devam ederiz. Görüşmek üzere. Tekrar beraberiz. Sevgili dostlar. Ya bir şiddetli kar yağışı başladı. Her taraf toz duman. Vallahi yolda kaldım galiba. Otobüs kaldı, gidemiyor. Ben de hareket edemiyorum şu anda. Ne yapacağız bilmiyorum. Onu kurtarmaya çalışacaklar sanırım. İyi de düz gel bari buraya. Bu arabalar geçsin buradan. Otobüs hiç hareket etmiyor. Ben buradan kalkabileceğimi de hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Ve araba patinaja düşüyor benim de. ASR'yi kapatalım. Vallahi benim araba gitmiyor. Patinajdayım. Ben patinaj çekiyorum. Kalkmaya çalışıyorum, kalkamıyorum. Burada bir durdu.
Ya gelme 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 gelme. Nereye geliyorsun ya? Dur! İşte dur! Dur kalk! Richtig Arschlecker!
Hey, ben de çıkamıyorum. Araba otobüs durmuyor valla. Süper. Benim araba da hareket etmiyor. Süper gel ha. Otobüs şoförü de <laughs> isyanda. Nasıl kalkacağım ben vallahi hiç bilmiyorum. Kalkmıyor araba, hiç gitmiyor arkadaşlar. İşimiz zor vallahi bugün. Şimdi buradan kurtulmam lazım. Bir şekilde anlasın. Araba bir alsa biraz. Şurası yumuşak. Gideceğim de araba almadı ya yolu. Kaydırmak istemiyorum şimdi dar bir yerden geçiyorum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Otobüsü çarpmayalım bari. Halletmiyor yavaş. Gidemiyorum arkadaşlar. Yine kaldım, yine gidemiyorum. Zorlayacağız. Şurada rampa var. Ne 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 ne. Ne? Ne? Die Leute, ich nicht normale. Haydi haydi. Hocam. Bu kar nereden çıktı? Bir kapıyı açık bıraktı bu gece ya. Ya bir alsa hafif, bir alsa rahatsız be. Denizli. Senin nerede hocam? Aynen. Hadi eyvallah Allah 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 Allah. Şuradan bir yırttık mı tamamdır ha.
Evet, yırttık arkadaşlar. Oh, çok maceralı oldu. Temizlik yapan arkadaş da Türkmüş. Sağ olsun. Ama çıkamıyordum ya. Bayağı zorlandım yani. Çok hafif bir rampa. Rampa da değil. Otobüsleri arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi otobüslerin hiçbiri sürmez artık. Yollar çok kötü çünkü. Bu yolları temizleyene kadar bu otobüslerin hiçbiri hareket etmez büyük ihtimalle. Ya niye çıkıyorsun arkadaş? Fren yaptırma bize ya. Ya arkadaşlar görüyorsunuz yani bu acemi şoförlerin yüzünden ben rampada çıkmaya çalışıyorum biraz önce. Adam BMW'li otobüsü sollamaya çalışıyor. Ulan ha gerizekalı. Görmüyor musun halimizi? Otobüsler gördüğünüz gibi bekliyor. Ben şuraya vereyim de araba lastikleri ezmediği. Çünkü burası buzlanmamıştır arkadaşlar.
Ya kaosun çoğu da bu küçük arabalar, yani iş bilmeyen insanlar yüzünden oluyor. Ben rampaya çıkmaya çalışıyorum, adam karşıdan geliyor. Benim buralarda hiç durmamam lazım şimdi. Durdum mu kalkamıyorum. Belli. Asıl şimdi burada ayvayı yedik. Buradan nasıl çıkacağız? Otobüslerin hepsi durmuş. Karşıdan da bir sürü araba geliyor. Buradan çıkışımız zor arkadaşlar biraz. Biraz önceki o hafif rampaya çıkamadık. Buraya nasıl çıkacağım çok merak ediyorum. Aslında o karşıda lambanın orada birisi arabaları durdursa ancak öyle çıkabileceğiz. Vallahi İnşallah çıkabilirim. Şimdi arabaların durmaması lazım. Durdukları takdirde çıkamam arkadaşlar. Ayvayı yedik. Şimdi burada kaldım ben. Büyük ihtimalle kaldım. Of of.
Araba çıkmıyor vallahi. Bekle bekle bekle. Gelme ya, gelme gelme gelme. Vallahi zorla çıktım arkadaşlar. Of of. Zorla çıktık. Ya hiç yolu temizlememişler. Kar da yağınca ezilmiş kar hemen buz tutmuş. Ne olacak bizim bugün halimiz? Bakalım. Vallahi karla iyi boğuştuk şurada. Of. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi ne oluyor? Araba <laughs> bizim yönümüze ters ters geliyor. Of of, hayırdır inşallah bugün. Bakalım başımıza daha neler gelecek. Ya yol inanın buz yani, buz ayna gibi olmuş. Evet, araba fren yaptığında gitmiyor. Durmuyor. Oo, aşağıda yol kapalı. Orada hafif bir rampa var, oraya arabalar çıkmıyor herhalde.
Ya bu nedir ya? Ben bunu hiç Almanya'da bugüne kadar böyle bir şey yaşamadım arkadaşlar. Niye yolu temizlemezler? Niye temizlememişler? Şu böyle asfalt gibi gördüğünüz yer ayna gibi. Parlıyor. Evet bakın biraz parlıyor. Bakın ben duramıyorum şimdi. Orada arabalar çıkmıyor. Hepsi geri geliyor. Benim arkamda geldiğim yerde kapalı. Orada da otobüsler kapattı her yeri. Acayip bir kaos var yani. Şurayı biraz ortalayayım da. Orası biraz daha erimiş. Bu arabalar niye geri geliyor ben anlamadım. Çıkmıyorlar mı? Yok, ileride yol mu kapalı? <coughs> Of of arkadaşlar. Yani öyle çok da aham şaham bir kar yok. Yani toplasanız 2-3 santim anca kar var ama yolu temizlememişler. Yol cam gibi olmuş. Ben burada dönemem de. Benim araba uzun. Batırırım kara. İleride yol mu kapalı ki?
Arabalar geri dönüyor ama o geri döndükleri yer her yer orası da kapalı. Arkadaşlar kaldık büyük ihtimalle burada da. O yolu hala bitiremedik. Buradan da zor çıkarım ben. Şimdi ileride bir tane araba var, minibüs. O çıkamıyor. Bütün arkadaki arabalar bekliyor şimdi. Of of. Ana yolu bir bulabilsek. Orası temizdir de. Burada sanırım bekleyeceğiz daha. Arkadaşlar önüm boşaldı. Şimdi durmazsam bir şansım var buradan çıkmak için ama inşallah karşıdan araba gelmez. O yolda kalan minibüs de hareket ediyor ama o adam arabayı kaydırıyor yalnız. Benim şu anda hiç durmamam lazım burada. Durduğum anda kalkamam.
Durmamam lazım, durmamam lazım. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi be, önde bir tane Mercedes var. İnşallah hareket eder. Of. Arkadaşlar ne savaştım ya. Durdum mu kalkamayacağım. Ben bunu geçmem lazım. Evet, geçtik onu. Yolun sol tarafı oldukça yumuşamış. Sağ taraf olduğu gibi kar. Herkes sola attı zaten kendini önde. Allah'tan karşıdan araba gelmiyor. Burayı atlattım mı, bu caddeyi atlattım mı sorun olmaz arkadaşlar. O arabalar geliyor. Ben şuraya atayım kendimi. Vallahi herhalde atlattık arkadaşlar.
Bakışların almış kararı.
Burası ormanlık yoluydu. Onun için tam temizlememişler. Burası öbür tarafa göre daha da yumuşak. Yolda fazla şey yok. Hiç şuradan durmadan çıkayım ben. Tekrar beraberiz. Sevgili dostlar. Yani ben 10 seneden beri <clears throat> araba sürüyorum. Bu işi yapıyorum. 15 seneden beri Almanya'dayım. Böyle bir kaos görmedim. Stuttgart'ın içinden yani aşağı yukarı gideceğim yer 10 kilometre falandı. 2-2,5 saatte, 2,5 saate yaklaştı, anca çıkabildim. Stuttgart'ın üst bölgelerinde kar yağmış, altta hiçbir şey yok. Bütün trafik sıkışıklığı, kaos üst taraftaydı arkadaşlar. Ya perişan oldum yani. Siz de videoda izlediniz. Yani işte al işte birisi de önümde, gaza bassana biraz ya.
Maalesef küçük araba süren arkadaşlar bu trafiği mahvediyor arkadaşlar maalesef. Genelleme yapmak istemiyorum ama adam sanki gezmeye çıktı ya. Neyse. Biraz stresli, biraz maceralı bir tur oldu bugün. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.